Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine dop dolu bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sizlere bir tane mistik mağaza göstermiştim arkadaşlar. O mistik mağaza biraz ikinci planda kaldı diyebilirim arkadaşlar. Çünkü kış mistik mağazası geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir mistik mağaza. Bunu sizlere göstereceğim ve beyaz melek pantolonu soruyordunuz. Onunla alakalı bir etkinlik var. Onu da göstereceğim. Ve bir sürü arkadaşlar yeni etkinliklerimiz var. Bu arada bu videoda Kadriye de bizlerle beraber olacak. Kadriye hoş geldin.
Hoş buldum Seko.
Evet arkadaşlar, hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilk etkinliğimizle başlayalım. Şöyle bir kış etkinliği geliyor. İçerisinde bir sürü görev olacak. Efsanevi kostüm olacak, mistik mağaza olacak ve çeşitli ücretli veya ücretsiz eşyalar olacak arkadaşlar. Şöyle bir harita, şöyle bir teması var. Ee, tabii ki bu etkinliğin içerisinde bir sürü görevler var. Yine oyun oynadıkça kazanacağımız böyle çeşitli e, oyun içerisinde yine ufak tefek oyunlar oynayacağımız, görevlerle ödüller kazanacağımız bir harita var. Görüyorsunuz, görselleri de bu şekilde arkadaşlar. Tabii ki buna bağlı olarak hem efsanevi kostüm hem de ücretli ücretsiz eşyalar var arkadaşlar. Hemen kısaca sizlere bir e, hızlıdan bir mistik mağazayı göstereyim. Evet, mistik mağazamız bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde de bir girişi var. Şöyle bir giriş yapalım hemen. İçerisinde neler var detaylı beraber bakalım. Kadriye nasıl bayan kostümünü hemen beğendin mi ilk görüşte?
Bayan kostümü güzel de hiç de kışa özel değil ama Seko.
Kışa özel değil değil mi? Biraz açık.
Aynen ama çok güzel.
Evet arkadaşlar, girişi de bu şekilde, gördüğünüz gibi mistik mağazanın içi de böyle karlı, buzlu, ağaçlı falan filan. Evet, içerisinde ilk etapta iki tane erkek kostümümüz var. Birinci erkek kostümümüz bu arkadaşlar. Ayaklar, ayakkabıları biraz buzlu, karlı falan biraz ama değişik bir şey.
Üstü güzel ama.
Fena değil arkadaşlar. Bence orta seviye bir e, kostüm bence.
Saçı da güzel Seko.
Orta seviye bir kostüm.
Aynen.
E, çok kötü de durmuyor. İçerisindeki eşyalara da biraz bakalım. İkinci erkek kostümümüz de bu şekilde. Bu da fena değil. Yine iş yapar arkadaşlar. E, tabii ki bu daha önce gelmişti arkadaşlar. Yine şöyle bir tane duvarımız var. Duvarımızı da şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi. Yine içerisinde otomat fişleri.
Mavili beyazlı.
Yine içerisinde şöyle bir tane çanta. Kadriye, çanta nasıl, hoşuna gitti mi?
Çanta çok tatlı Seko şapkası.
Evet, şöyle tatlış bir tatlış bir tane çanta var. Biraz da yılbaşı teması var bunda da. Tabii ki arkadaşlar yılbaşı da yaklaşıyor.
Aynen.
Yine içerisinde şöyle bir tane araç deseni, tabii daha bu indirilmemiş. Şöyle arkadaşlar bir değiştirirsek diğer tarafında bayan kostümü var böyle.
Hmm.
Bunlar arkadaşlar ana bayan kostümü.
Seko güzel. Ayakkabısı da güzel. Üstü de güzel.
Evet, bu kostüm iş yapar bence. Bayanların seveceği, tercih edebileceği bir kostüm diye düşünüyorum.
Aynen.
Yine içerisinde bir tane daha bayan kostümü var. O da bu şekilde.
Bu önceden gelmişti Seko.
Evet, sanki böyle Yani yeniler ve eskiler böyle bir harmanlanmış bu e, mistik mağazada.
Karışmış aynen.
Bu şekilde bir şey olmuş arkadaşlar. Evet.
Gayet güzel.
Devam edelim. Yine arkadaşlar şöyle bir tane pala desenimiz var. İçerisinde yine işte silah jeton kutuları, yeni duvarlar, ifadeler, şöyle bir saç.
İfade.
Tabii ki de bu da yine böyle kış temalı falan. Yine bir tane düldülümüz var.
Sanki o da gelmişti.
Bu da böyle kış eşyaları, hepsi bu mistik mağazanın içerisinde var arkadaşlar.
Düldül de önceden gelmişti Seko.
Evet, bu etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Evet, yeni Evo silah etkinliği arkadaşlar. İçerisinde A K'nin de olduğu, Thompson'ın da olduğu, FAMAS'ın da olduğu ve M bin sekiz yüz seksen yedinin olduğu güzel şöyle bir Evo etkinliği de yine yakın zamanda gelebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Garena artık bu şekilde bir etkinliği her zaman etkinlikler içerisinde tutuyor arkadaşlar. Bu Evo'lardan birisini sizler de alabilirsiniz. Ve yeni Evo silahımız arkadaşlar. Yeni ağaç kakan Evo karşınızda arkadaşlar. Daha önce de göstermiştik. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir Evo silahı olmuş. Ağaç kakan da zaten bu oyunda popülitesi olan bir silah. Şöyle bir tane solmuş çarka birkaç servera gitti arkadaşlar. Bizim servera da bu şekilde geleceğini düşünüyorum. Umarım bu şekilde gelir. Diğer türlü daha pahalı oluyor. Bir sonraki etkinliğimizde arkadaşlar bu efsanevi kostüm böyle bir çarka gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bu efsanevi kostüm bende yok. Gelmesini istiyorum bende. Birçok server'a gitti arkadaşlar. Bir adet yumruk, bir adet de bomba var arkadaşlar. Yine bayanı da bu şekilde Kadir. Bayanı çok güzel değil mi?
Aa.
Özellikle saçı ve şapkası çok iyi.
Bayanı daha güzel Seko. Aynen.
Evet arkadaşlar. Yine şöyle bir tane kostümümüz var gelecek olan. Şöyle sizlere birkaç tane de eşya göstermek istiyorum burada yine. Yine arkadaşlar bunlar kış temalı, kış eş, kış kostümleri. Yine bunları da sizlere böylece gösterelim. Ve arkadaşlar yeni efsanevi kostümün geleceği etkinlik yüzde doksan bu olabilir arkadaşlar. Ee, ne zamandır böyle bir etkinlik gelmiyordu. Ee, bazı serverlara bu şekilde gitti.
Seko bu da güzelmiş.
Bu efsanevi kostümü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yakın zamanda geleceğini söylemiştim. Yine böyle bir arkadaşlar jeton kulesine geleceğini düşünüyorum ben. Birçok server'a böyle gitti. İçerisinde efsanevi kostüm ve şu yumruk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengarenk bir yumruk deseni. Yine bu da bu etkinliğin içerisinde olacak. İçerisinde bir adet de maske. Maske de bu şekilde. Maske çok güzel değilmiş bence.
Ama kıyafet süper Seko.
Kıyafet güzel, hem de efsanevi kostüm.
Pantolonu çok güzel.
Kışa özel bir de arkadaşlar.
Aynen.
Dediğim gibi bu şekilde bir etkinliğe gelebilir. Bilginiz olsun. Evet Evet arkadaşlar, yine yeni gelecek bir yükleme etkinliği. Bu kitapta arkadaşlar yeni kitabımız da yine yükleme etkinliğine gelecek diye düşünüyorum. Şöyle bir tane yükleme etkinliği. İçerisinde yeni kitabımız ve yükseltme parçacıkları arkadaşlar. Bu şekilde bir yükleme etkinliği bekliyoruz.
Ve en çok merak ettiğiniz beyaz melek pantolonu. Evet arkadaşlar, çok yıprandık, çok bekledik.
<laughs>
Bir türlü gelmedi, gelmek bilmedi. Arkadaşlar böyle bir etkinliğe gelebilir. İçerisinde bu eşyalar hem bayanı hem erkeği hem çantası hem ayakkabısıyla beraber şu şekilde bir etkinliğe gelebilir. Pat diye de Garena getirebilir. Tabii ki bizde üç yüz elmaslık bir çevirme olur. Yani valla ben de heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Sizler gibi. Ama gelmedi. Çok güzel. Ben hatta
Sen şimdi video yaptın ya Seko. Bence ya bugün ya yarın gelecek.
arkadaşlar açık konuşmak gerekirse ben sarı melek bende yok. Sarı meleği beğeniyorum ve e, mavi melek ilk melek pantolonu olduğu için çok beğeniyorum. E, diğer yeşilini fazla beğenmiyorum. Kırmızı da eh işte diyorum. Ama bu beyazı beğeniyorum. Çok beğeniyorum. Özellikle beyaz gelirse çok kombinlerim.
Beyaz kazakla çok güzel olur.
Beyaz Neyse arkadaşlar, gelince artık bakarız. Hemen bir sonraki eşyalarımıza geçelim. Evet, biraz da yeni gelecek eşyalara bakalım arkadaşlar. Şöyle bir tane güzel bir U M P desenimiz var. Bunlar da yeni gelecek eşyalarımız. Evet, ifadeye gelirsek şöyle de güzel bir tane de yeni ifade var. Gözüm üzerinde diyor Kardiye.
Tam bu benlik Seko.
Evet, <laughs> gayet güzel bir ifade. Şöyle bir göz ifadesi var. Gözüm üzerinde diyor, böyle değişik hoş bir ifade. Yine şöyle bir tane paraşüt deseni.
Vay.
Bu paraşütü çok beğendim ya. Şöyle kartal şeklinde var ya.
Ben de çok beğendim. Aynen.
Çok güzel bir paraşüt. Gelirse kesinlikle kaçırmam. Bu paraşütü çok beğendim.
Aynen Sekom çok güzel.
Ve arkadaşlar son olarak da bir tane tavamız, bir tane de Kar doksan sekizimiz var gördüğünüz gibi. Tavamız da bu şekilde arkadaşlar. Evet, bugünkü etkinliklerimiz de bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ayrıca ikinci kanalımın linki de videonun açıklamalar kısmında var. Oradan ikinci kanalıma gidip abone olabilirsiniz. Oraya da günlük video atıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.